Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün değişik bir haritayla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar haritaya böyle kapalı, bu demir surdu herhalde arkadaşlar, vallahi unuttum. Neyse atı aldık gördüğünüz gibi, karlı bir harita bu arada. El nasıl bitecek onu da hiç bilmiyorum. Bu mızrak da böyle bir şey bu arada arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yenisinin gelmesi istiyorsanız. Kaza vurarak öldürmeye. Tam kaza oturtturdum gördüğünüz gibi.
Return to the combat area.
Ya bu bazen niye hızlı gitmiyor ben onu anlamadım. Kaç baba kaç, öleceğiz yoksa. Öldürdüm lan. Ya Allah belanı ver. Ha bu arada gördüğünüz gibi süvarilerde seçenekler sürüyor işte. Süvari kılıç mı mızrak, ben mızrak daha fazla seviyorum.
We have lost objective Edward.
G biraz gidelim. Solunda adam var. Ya alev atıyor şerefsiz. Kusum arkadaşlar. Ya bu haritanın ismi ne ya? Demir sur mu ya? Gel lan buraya. Biz biraz ağlara böyle. Az siktir. Beyler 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 bir sakin olun. Atın niye canı dolmuyor ben onu anlamadım. Heh doldu. Tek başıma da. Ya arkadaşlar anasını sikerim bak. Ter lan. Şerefsizler. Orospu çocuğu siktir git.
Bak E'de bak bir yerlere pusuyorlar. Görmüyor. Bu arada arkadaşlar bizdeki adamların hepsi mal. Yani kötü oyuncular. Sadece G kaldı yani. At sen de ama hiçbir yere çıkamıyorsun ha. Şerefsiz. Heh. G nerede bu arada? G üstlerde.
A sentry kit is available near your location.
F'ye doğru gidelim de yardım edelim bizimkilere. Ya bu arkadaşlar bu adamlar kaza niye vurulmuyor yani? Gel buraya gel. Evet, kör noktaya geçiyor yani. Oy iki kişi, iki kişi. Yemin ederim at benden soruldu orada. Ulan bu nasıl bir iş? Gördüm. Gel. Sıkmaya devam et. Sıkmaya devam et. Ay ölüyordu lan.
Lan sıyırır mı be? Oğlum beleş atlar var ama. Gidiyoruz vallahi arkadaşlar. Harita güzel bu arada he. Ya yine mi geldik bu yere? Ben bu yeri hiç sevmiyorum. At sürmesi de güzel yani arkadaşlar. Uçak gibi zor bir şey değil. Şu an istersen V'ye alabilirim. Buradan çıkılabilir mi ki acaba? Bir bakmam lazım. Ama yalnız bayağı bir kişi daha aldım. Gel. Ananı arkadaşlar var, ben bu at işine bayağı bir ısındım. Onlar bizim adam lan, sakin ol. Vallahi arkadaşlar ben bu at işine ısındım. Gitme oraya, gitme gitme gitme, gel. İkidir video çekiyorum arkadaşlar farklı haritalarda. Arkadaşlar vallahi atama çok hoşuma gitti he. Vallahi. F yeri bayağı yanıyor. Oha. Uçağın haline bak, ne yapmışlar lan uçağa. Tamam gel. Şu şeyde vurdular. Yettim. Tren kimin acaba bilmiyorum. Ya ne sıkıp sıkıp duruyorum be. Ha tren bizden, güzel. Bey ya. Bir şeyler diyor adam ama.
Böyle bir şey olmaz hocam. Böyle bir şans. Sen ondan kurtuldun, şimdi kurtulabileceğim. Şimdi de kurtuldum. Nasıl bir şans? Hadi bir at. Oğlum biz bu arada başka yerleri alamıyoruz hemen böyle işin. Bayağı rahatsızlık veriyorum ben de. Karda yağıyor. Bakınıyorum vallahi arkadaşlar, adam var mı yok mu diye. Bu arada mızrak bana göre kılıçtan daha güzel. Tam bazen tutturamıyorsunuz ama gördüğünüz gibi bakın böyle son vurduğunuz zaman. E'ye gidelim, yardım edelim. Zıpla at. Babam arıyor bu arada. Niye böyle şanslılar ya?
We have taken objective Freddy.
Ya ben de giderim, Allah Allah. Oğlum sakin. Ananı satayım. Gelen kafama tüküreyim buraya. Reisler sakin. Lütfen sakin. Gelen kafama tüküreyim, bu ne lan? Ateşlere bak. Ya sende var da. Bir arkamı dönebilsem onun ben babasının kellesini de.
We have taken objective Edward.
Bu daha ne lan böyle?
Oğlum Bozkurt falan diyor lan, bunlar ne? Türk isimleri değil mi bunlar? Daha demin bu arada atçıdan güzel kurtuldum he. Valla. Ben bu arada at yani süvariyle bayağı bence iş yaptığımı düşünüyorum. Ve ben tabii öyle düşünüyorum. Aha. Tabi bazen böyle kurtuluyorlar. Sinir oluyorum ya. Ulan vallahi adamın yanından geçtik ya. Aha gel. Gel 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 gel. At hızlan. At hızlan. Ya Allah kahretsin. Burada sanki bir iki kişi daha daha. Aa var. At sakin ol. At sakin ol. Yaktılar bizi ama. Bir de arkadaşlar. Bak kılıç da güzel ama he. Kılıç da sağa sola da vurabiliyor. Aynen. Neyse bir de bir kılıç deneyelim ya. Bunlar telli bu arada. Ananı avradım. Zaten adam no diyordu, ben mallık yaptım. Ne yazdı ama buralara çıkış mıkış koymuş. Bana geliyor salaklar. Ya arkadaşlar vallahi bu daha kötü ya. Kılıçsızlık aşırı kötü. Helalsin.
We have taken objective Duff.
D hedef alındı mı güzel.
We have lost objective.
Hayır, hedef alındı diyor, güzel dedim. Ha bu arada harbiden kılıç daha kötü. Bana göre mızrak daha güzel. Vallahi billahi ya. At yürü.
Ay nasıldım? Az önce var ya, bence iyi de attım o mangayı. Tam da orada yalnız at durdu. O da bir şans.
A sentry kit is available near your location.
Yettim ağlar. Ananı avradını.
We are losing objective George.
Ha bu arada büyük ihtimalle yenildik ama olsun. Eğlence. Bir de şey ya. Hadi sen ya, haritaya baktık güzel diye. Aa mızrak daha güzel. Bakın arkadaşlar, siz de bence mızrak kullanın ama kişiden kişiye değişir. Öyle söyleyeyim.
We are losing objective Duff.
Bismillahirrahmanirrahim. Geçtik geçtik geçtik, güzel. Orada bayağı bir kalabalık olmuş.
Ben şöyle bıraksaydım.
Parayla aram yok ki. Yine adam kaçtı. Çıldıracağım ama ya. Haydi beyler. Alırız bu arada arkadaşlar. 635'e 900'e. Benim bizimlere yardım etmem lazım abi.
Objective Butter.
Abi bu ne ya? At dayanmıyor ki. Kanka sen dönene kadar ağzımıza sıçtılar, haberin olsun. Oğlum adam o kadar ağzıma sıçtı. Ama yine öldüren ben oldum. Ulan ya. Valla. F F F.
Arkadaşlar daha demin ki neydi ya? Adam o kadar vurdu. Bir şey olmadı, adamı sonradan gittim ezdim. Ay sen nereden çıktın amına? Gördüm gördüm. Kardeşim beni unuttun, haberin olsun. Oğlum ben de çok şerefsiz bir atçı oldum yani.
We have lost objective George.
Gidilmez, boş ver. Yo gidilir gidilir gidilir. Beyler bas. Basın basın basın. Kardeş senin burada ne işin var? Uy ne oluyor lan?
We have taken
C'yi çok güzel bir şekilde geçirdik. Ele geçirdik. Beyler açılın. Açılın. İbrahim verdim tepene. Aa bak bu. Bozgun diyor. Kardeşim hangi harita? Bana onu vermen lazım. Seddülbahir diyor Fetih verdin. 25 kişi öldürmüşüm. 20 kişi de almış. Ben nereye girdim? He ben şu zorlu Fethiye mi girdim? Ya ben şuna girmedim mi? Kızıl Dalga değil. Kızıl Dalga'ya girdim değil mi ben?
Russia 90.
Ya ben nereye girdim? Neyse arkadaşlar buradan haritaların birine girmiştim. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere.